Ha işte iki oda bir salon kombili. Oha be, iki bin lira istiyor. Çüş.
Hadi ya. Abi biz tutamayız ev falan ya.
Bir oda bir salon. Sığamayız tabii ki.
Sen gelmezsen sığarız.
Yok ya. Hem kiraya ortak olacağım hem de eve gelmeyeceğim. Olmaz öyle şey.
Ne adamsın ya.
Ne haber beyler?
Oo hoş geldin. Bak abicim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu adamla eve çıkamayız. Hadi diyelim çıktık, uzun sürede kalamayız.
Öyle deme oğlum. Basri iyi çocuktur. Bir tanedir Basri, bir tane.
Hayırdır ağzın kulaklarında?
Oğlum ben galiba aşık oldum.
Aşık mı oldun?
<laughs> Evet oğlum aşık oldum. Seviyorum ulan, seviyorum ya. Vallahi, vallahi billahi.
Lan ne ara yaptın?
Bugün gitar çalacağım kıza. Oğlum saçım başım kıyafetim falan nasıl lan?
On numara. İyi iyi.
Tel falan kalkmamış değil mi?
Yok yok iyi iyi gel.
Oğlum bugün tanıştıracağım sizi kızla. Bayılacaksınız kıza ya. Durdum durdum, turnayı gözünden vurdum.
Harbi ya. Oğlum nasıl becerdin lan?
Vallahi ben de anlamadım ki oğlum. Ya kendi kendine oldu. Kız bana dedi ki yarın buluşalım mı? E ben de direkt olaya atladım zaten.
Abi şans işte ya. Vallahi çok şanslı ya.
Onu bunu bilmiyorum da dünden beri şuramda böyle tuhaf bir şey var yani. Yanma mı desem, mide bulantısı mı desem anlamadım ama çok güzel bir şey yani.
Söylüyorum bunun adı aşk.
Ha. Ya tabii ben hiç aşık olmadığım için bana bir şey ifade etmiyor.
Oğlum öyle demeyin, siz de bulursunuz.
Nerede bizde o şans be?
Oğlum ben çok stres oldum ya, toparlanalım biraz ya. Garson bakar mısın? Şurayı bir silebilir miyiz acaba? Neredeyse gelecekler abi.
Yavaş abicim ya yavaş. Sanki gelen Monaco prensesi ya.
Abi Monaco prensesi de ne ya? Bu kız ona beş basar.
Hayda çocuk kafayı yedi ya.
Erimiş şuna bak.
Abi aşk bu, anlamazsınız siz. Ha bu arada kız gelince öyle bir şeyler söyleyince siz de gaza gelip hemen sipariş vermeyin. Yanımda para yok vallahi. Karizma çizilir.
Tamam.
Geldi vallahi geldi.
Güzel oturmuş. Oğlum bu kim ya?
Merhaba.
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 İşte Duygu'nun kardeşi Emre bu. Senden o kadar çok bahsettim ki Emre. Bu da benim erkek arkadaşım Burak.
Ha.
Emre ne olur şu benim sevgilime birkaç akor öğret. Ya sana takılsın biraz.
Öğretiriz öğretiriz. Birkaç akorun lafı mı olur?
Niye? Ne yapacaksın akoru?
Ya ben müzik olayında fazla iyi değilim.
Tamam, alayım o zaman. Al abi.
Neden öyle diyorsun? İlk tanıştığımızda çok güzel çalmıştın.
Seni etkilemek için çalmıştım.
E şimdi de çal.
Gerek yok ki, zaten seni etkiledim.
Çok kötüsün. Sen de kızları etkilemek için mi çalıyorsun yoksa?
Ben aslında etkileyemediğim için çalıyorum ya.
Efendim?
<laughs> Şaka şaka. Ya ben kafama eserse çalıyorum. Yani bazen saatlerce çalıyorum. Bazen hiç canım istemiyor, elim bile sürmüyorum.
Peki ya şimdi?
Şimdi mi? Şimdi sabaha kadar gitar çalmak istiyorum.
Ne güzel, dinleyebilir miyiz?
Hayır dinleyemezsiniz. Kimseler dinlesin istemiyorum çünkü. Yani şimdilik.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.